Neyi unuttun?
Şey,
Burada bir yerde mi unuttun acaba?
Bunu unutmuş.
Ama o kadar kolay değil. Bu akşam o kahveyi sen değil, ben içeceğim Ceylan. Bunları abime ver lütfen. Önemli. Gerçi abimle Sema da holdingdeydi. Yemeğe çıkacaklarmış sanırım. Ama gelir muhakkak.
Kuma dizisinin yeni bölümünde Ceylan Kudret Hanım'ın o günlüğü okumaması için Karan sayesinde tekrar geri alacaktır. Çünkü bütün gerçekler o günlükte olduğu için Kudret Hanım'ın gerçekleri ortaya çıkaracağını bilecektir. Sema ise Karan'ın o günlüğü okumasından oldukça endişe duyacak. Diğer yandan Emir Avukat Can'ı takip ederek gizli tanığa ulaşmayı planlayacak. Çünkü gün geçtikçe gerçeklerin ortaya çıkması Emir'i oldukça rahatsız edecek. Tek hedefi gizli tanığı ortadan kaldırmak olacaktır. Diğer yandan Ferit ile Selin'in nişanlanması Leyla'yı oldukça derinden üzecek ve bu durumu Ferit'e asla belli etmeyecektir. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.